Evet çocuklar, serbest etkinlik dersindeyiz. Ne yapmak istersiniz?
Tarih.
Miraç'tan öğretmenlik mi inceleyelim?
Evet.
Evet.
Tarih anlatma.
Tarih anlatsın. Bizim sınıfın tarih tarih kutusu.
Evet, tarih anlat. Öğretmencilik oynayalım.
Hadi bakalım.
Evet.
Gel Miraç. Miraç, ne anlatacaksın bize?
Ee, İstanbul'un fethini hocam.
İstanbul'un fethi. Hadi bakalım. Dinliyoruz. Evet. Miraç'tan sizin gözünüzde İstanbul'un fethini dinliyoruz.
Açalım.
İstanbul'un fethi ne zaman oldu Miraç?
Bundan beş yüz yetmiş bir yıl önce.
beş yüz yetmiş bir yıl önce hangi tarihte?
yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte.
Yazalım onu bir. Aklımızda kalsın. İstanbul yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte fetholmuş, öyle mi?
Evet hocam.
Peki kim fethetti?
Fatih Sultan Mehmet, yani de, diğer deyişiyle ikinci Mehmet.
İkinci Mehmet. Hadi bakalım. Evet, dinliyoruz.
Şimdi bir sizle bir tarih yolculuğuna çık. Bundan beş yüz yetmiş bir yıl öncesi İstanbul'un fethi. Bunu, bu İstanbul'un fethi daha Fatih Sultan Mehmet'ten ta önceleri de fethetti. Daha öncelerden bir örneği Hazreti Muhammed zamanı.
Hmm.
Bu kuşatmayı yapamadılar çünkü Müslüman ordusu biraz güçsüzdü. O zamanlar da Bizans vardı tabi. Ama Yıldırım Bayezid de fethetmeye kalktı. O yüzden Bulgaristan taraflarında savaş, Macaristan'la savaş çıktığı için kuşatmayı kaldırdı.
Tamam.
Ama iki Yıldırım Bayezid Fatih Sultan Mehmet'ten önceki kişi.
Yıldırım Beyazıt kim? Önceki kişi. Peki. Babası mı?
O da, o babası değil de bir dedesi diyebiliriz.
Peki.
O, o Yıldırım Bayezid de bin dört yüz iki Ankara Muharebesi'nde Ankara Timur Devleti'ne esir düşmüş, orada hastalanarak hayatını kaybetmişti.
Peki, çok güzel.
O yüzden Fatih Sultan Mehmet biraz bu düşüncede biraz kararlı ve fethi başlatır. Burası Bizans'ın olduğu yer. Bizans'ın iç kalesi burası. Burası da topları dizdiği yer. Topları dizdiği yer ve burada orduları da var. Buraya karargah kurmuştu Fatih Sultan Mehmet. Şöyle bir sıkıntı vardı. Gemiler vardı. Gemileri bir ilk bir Fatih Sultan Mehmet buradan çıkarmaya, bu çizdiğim yerden çıkarmaya başlamıştı. Ama Bizanslı gemiler onları şey yaptıktan ikinci denemede burayı Galata, burası Galata taraflarından böyle bir zincir attılar. O yüzden gemiler buraya geçemedi. Neden geçemedi diye soracaksınız. Çünkü Mesela bu gemi ya, burasını delebilirdi. O yüzden gemi de batabilirdi.
Hmm.
Or- Fatih Sultan Mehmet Fatih Sultan Mehmet düşünerek gemiyi Rumeli'den buraya doğru taşıdı.
Nasıl taşıdı onu?
İnsan o zamanlar Osmanlı Devleti'nin yeniçerileri ve yanındaki çalışanlar gemileri kaldırarak gemileri yürüttü.
Karadan mı geçtiler?
Evet, karadan yürüttüler.
Oo.
Altlarına da birkaç tekerlek yerleştirdi.
Tekerlek yaptılar. Çok iyi.
Sonra da sonra da buraya gelip Bizanslı gemileri yok ettiler. Diğer tarafa döndüğümüzde bir sıkıntı daha vardı. Duvarlar vardı. Du, duvarı duvarları ateş ediyorlardı. Duvar du, şey oluyordu, onu da tuğlalarla Bizans askerleri geri kapatıyorlardı.
Hmm.
Öyle bir düşünce yaptı ve bu düşünceyle yani çok çok güçlü bir top. Adı Şahi Top.
Bak, Şahi topu. Duydunuz mu? Bunun özelliği ne peki bu topun?
Bunun özelliği mesela şurayı, şu ka- karşı tarafı duvar gibi düşünün hocam.
Tamam.
Buranın şu panonun bir iki katını yarabilecek kadardı.
Hmm, çok güçlüydü öyle mi?
Evet. Oraya Fatih Sultan Mehmet onu öküzlerle taşıyorlardı. Onu öküzle taşıyarak buraya büyük bir delik açıldı. Ve içeri Osmanlı askerleri girmeye başladı.
Evet. Evet.
Ve kale surlarına Osmanlı sancağını diken kişi kişi okla vurulmuştu.
Kim dikti?
Onu tam olarak bilmiyorum.
Kimdi? Bilen var mı? Ulubatlı.
Ulubatlı Hasan.
Evet, Ulubatlı Hasan mı?
Ulubatlı Hasan o, o yaralara rağmen sancağı İstanbul'a ilk diken kişi oldu.
Dikti. Peki sonra ne oldu?
Sonra İstanbul'a girdiler ve on birinci Konstantin artık İstanbul'u vermek zorunda kaldı.
Konstantin İstanbul'u verdi. Fatih Sultan Mehmet ama halka iyi davrandı değil mi?
Evet, öyle zulüm yapmadı.
Girdiğinde. Zulüm yapmadı. Herkese iyi bir hayat sürdü.
Evet.
Herkes istediği dinini yaşamakta devam edebilir dedi.
Bir de öğretmenim başka bir konu daha var.
Söyle.
Bulgaristan'dan Türk Türklerde zorunlu göç diye bir şeymiş o.
O ne zaman? O bununla.
bin dokuz yüz seksen dokuzda Bulgaristan'dan Türk zorunlu göç diye bir şeymiş.
O seksen dokuz.
Bir şey duydum, öyle bir şey.
Tamam. Onun bununla ilgisi yok ama değil mi?
Evet.
Tamam. Bunda başka diyeceğim bir şey var mı İstanbul'un fethinde?
Evet. Ee, sorular sorabilir.
Bilmek isteyenler sorsunlar yani kardeşim.
Evet Mustafa.
Miraç öğretmenim, mesela şu hani toplar fırlatıyor dediniz ya, o toplar gemilerde mi yoksa karada mı duruyordu?
Karada duruyordu.
Toplar
Karaya bak anlattım. Karaya böyle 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 diğer kapı tarafından kapı tarafına dizmişlerdi o topları.
ters taraftan. Evet. Başka var mı sorusu olan? Evet Kürşat.
Peki e, o büyük top işte kaç kilo ağırlığındaydı? Ee, kaç kilo ağırlığı?
Hmm.
iki yüz, iki yüz, iki yüzden fazla.
iki yüzden fazla ağırlığında. Peki karadan gemileri yürütmesi sizce de çok ilginç değil mi?
Evet.
Ha.
Nasıl?
Atalarımızın, atalarımızın ne kadar üst düzey bir düşünme becerisi varmış, fark ettiniz mi? Ve düşman o anda şaşırıyor değil mi?
Evet.
Yatıyorlar, ertesi gün bir bakıyorlar karşılarında gemiler.
Evet. Buraya denedi. O yüzden, o yüzden Fatih Sultan Mehmet'imizin fikriyle bu İstanbul'u fethedebildik. Yoksa fethedemez.
Hmm, çok güzel. Başka?
Başka sorusu olan?
Var mı sorusu olan aklına? Evet Selahattin.
Fatih Sultan Mehmet kimdir?
Fatih Sultan Mehmet, yani Fatih Sultan Mehmet Yıldırım Bayezid'den sonra gelen sultanımızdır.
Peki diğer adı neydi?
İkinci Mehmet.
İkinci Mehmet.
Bu ikinci Mehmet aslında şöyle yapıyoruz. Tarihini ben karıştırıyorum. Aslında şöyle. İstanbul'u yirmi bir yaşında fetheden Mehmet bin dört yüz elli üçte yirmi bir yaşındaysa yirmi biri çıkarıyoruz. iki, üç. Şimdi bu Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz otuz ikide Edirne'de doğdu.
<laughs>
Edirne'de doğduktan sonra bin dört yüz seksen birde İstanbul'da vefat etti.
Evet, kocaman bir alkış Miraç'a.
Bravo! Bravo! Sadece İstanbul fethetmek kalmadı. bin dört yüz Sadece İstanbul fethetmedi.
Evet, ek bilgi geliyor.
Sadece İstanbul fethetmedi. bin dört yüz altmış birde Trabzon Rum, Rum İmparatorluğu'nu ortadan kaldırdı.
Bravo, bravo. Tebrik ediyorum.
Ben